Herkese merhabalar. Siyah lale çantanın ebatlarını tekrardan vereceğim size. D M'den o kadar çok soru geldi ki. Şimdi tabanı yirmi dokuz santimetre. Ee, burada ben üç buçuk numara tığla yapmıştım. Herkesin eli farklı olabilir yalnız. Hani buna bağlı kalmayın. Yine de sıra sayısını vereyim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra. on sıra tabanı, kare tabanı yapmışım. Daha sonrasında kesme hizasını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki sıra siyah yapıp iki sırada hasır atmışım. Ama tabii ki herkesin eli bir olmayabilir. Bunu da söylemek isterim. Teşekkür ediyorum. Şimdi çantanın enini söylemiş olduğum sıra sayısı ve santimlerle çantanın eni kırk santimetre oluyor. Kesme yaptığımız yerden ölçüsünü verecek olursam orada da yirmi dört santimetre oluyor. Ee, sap uzunluğunu sanıyorum daha öncesinde vermiştim ama şurada zaten sap kısmını ayrıca bir çekim yapacağım ama yine de size uzunluğunu vermek istiyorum. Sapı da elli bir elli iki santimetre, elli santim idealdir. Sık iğne ile bunu hapishane işi de yapabilirsiniz. Deri sap da kullanabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Tercihler sizin. Teşekkür ediyorum. Tekrardan merhabalar. Bir önceki videoda göstermiş olduğum lale çanta için yaklaşık iki yüz elli iki yüz altmış gram civarı kağıt ip size yeterli olacaktır. Ben şimdi tek renk yapacağım. Saks mavisi kağıt ip kullanacağım. Tığımda söylemiştim üç buçuk numara. Öncelikle bu kare tabanı için bir sihirli halka yapıyoruz. Şöyle ve içinden bir ilmek çıkarıyoruz. Burada üç tane zincir çekeceğiz. üç.
Burayı küçültmek tamamen sizin kontrolünüzde. Başını alıyorum ve bunun içine ikili trabzanlar yapacağım. Başını aldıktan sonra ikisini bir, ikisini bir çıkıyorum. Tekrar başını alıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Zincirle beraber üç ilmek, üç ikili trabzanım oldu. Tekrar başını alıyorum. Bir ikili trabzan daha ve dört. Bunda aralarda üç zincir değil iki zincir ve dörtlü ikili trabzan grubundan sonra iki zincir çekiyorum. Tekrar başını alıyorum. Yine ikili trabzanlardan oluşan dörtlü bir grup yapacağım. Bu şekilde dört tane dörtlü grup yapacağız. İkili trabzanlardan oluşan. Ve aralarda iki zincir olacak. Bakın formu zaten kendiliğinden dönüyor. Şurayı arada şöyle sıkıştırabilirsiniz. O sizin kontrolünüzde. bir, iki zincir. Tekrardan şu başa gelinceye kadar bu şekilde devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi ben son gruba geldim. Burada üç tane yaptım trabzanı. Son trabzanı da birlikte yapalım. Şöyle yaptık. dört tane dörtlü ikili trabzan grubumuz oldu. Ve bir kare formunda. Şimdi burada iki zincir çekip aslında şu üç zincirin tepesine batıp bağlamam gerekiyor. Ama çirkin bir görüntüsü olduğu için burada bir zincir çekiyorum. Başını alıyorum. Bu üçlü üç tane çektiğim zincirin tepesine batıp üç ilmeğim var. Bunun hepsini beraber çekiyorum. Ve böylece bir bağlantı, çizgili bir görüntü olmuyor. Temiz, aynen bağlantı bu şekilde devam edecek. Sonra burada tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını alıyorum. Artırmalarımız artık hep şuradaki iki zincir çektiğimiz noktalarda olacak. Hep buralara iki iki batacağız. Başını aldım. Bu zinciri bir sayıyorum. Tekrar içine bir ikili trabzan yapıyorum. Ve ikili artırmamızı yaptık. Başını alıyorum. Şimdi devam ediyoruz. Hemen burada dört tane vardı. İlkinden itibaren ikili trabzanlarımızı tek tek batıyoruz. Şimdi artırmayı yaptım. Artırmayı yaptıktan sonra bakın bir, iki, üç, şu zincirle beraber dört tane ilmeğimiz var. Şuradan karıştırmamak için sayabilirsiniz. Bakın tepesi tam şu başak. bir, iki, üç, dört. Şimdi başını alıyorum. Şuradaki o zincirin tepe noktasına tekrar batıyorum.
Ve ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar başına alıyorum. Şimdi yanındaki ilmeğe sanki bakın böyle ayrılmış gibi duruyor ama buraya batmanız gerekiyor. Yoksa ilmeğiniz eksilir. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım ve dördüncüyü yaptım. Şimdi artırma yerindeyim. Başını alıyorum. İki tane batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bakın iki tane ikili trabzanı yaptım. İki zincir çekiyorum. Tekrar bir artırma yapacağım diğer sıra için. Başını alıyorum. Buraya tekrar ikili trabzan yapıyorum. İki tane. Ve bakın bir, iki, üç, dört. Bu dört tane ilmeğe şimdi tek tek tekrar ikili trabzan yapacağım. Sıra başına kadar bu şekilde bu mantıkla devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdi ikinci sıramızın son artırma yerine de geldik. Yalnız şu ortadaki delik hani olmasın. Onun için bu altta kalan sihirli halkadan arta kalan e, ilmeği, ipi şöyle çekiyoruz. Sonrasında da kesebilirsiniz. Zaten onu bir, e, birkaç ilmek hatta daha fazla yürütmüştük. Bakın gayet de güzel bir kare formu oluyor. Şimdi buradaki artırmayı da yapıyoruz. Son sona geldik. Şu başta zaten yapmıştık bir iki tane. Şimdi bu sıranın iki tane artırmasını da yapıyorum. Ne demiştik? E, normalde iki zincir çekip birleştiriyorduk ama görüntüsü daha düzgün olsun diye bir zincir çekiyoruz. Başına alıyoruz ve şu üç zincirin tam tepe noktasına batıp üçünü beraber çekiyoruz. Bu mantıkla istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ee, ön bilgilendirme yapmış olduğum videoda e, ölçüleri zaten vermiştim. O ebata kadar e, devam edebilirsiniz sizler. Ben şimdi biraz daha tabanımı büyüttükten sonra nasıl artırma, eksiltme yaptığımızın tekrardan videosunda karşınızda olacağım. Kolay gelsin. Şimdi birinci sıramız, ikinci, üçüncü sıramız birleştirme yerini tekrardan göstermek istiyorum. Arada da şöyle elinizle kağıt ipinizi düzeltebilirsiniz. Bakın şimdi burada bir artırmamızı yapmıştık. Şimdi bu sıranın artırmasını da burada bir kere yaptık. Yani iki tane ilmek battık. Şimdi bu taraftan da iki batacağız. Yani her sırada şöyle şöyle dört tane e, ilmek artırmış oluyoruz. Şimdi başını alıyorum. Buraya bir iki tane daha ikili trabzan yaptım. Ve bir zincir çekiyorum. Başını alıyorum. Bir, şurada kalmış. Bir, iki ve üçüncü ilmeğimiz.
Ve hepsini birden çekiyorum. Bakın hiçbir birleştirme izi falan yok. Gayet temiz bir görüntüsü oluyor. Şimdi ben bunu mid boy bir çanta yapacağım. Sizler e, istediğiniz ebata kadar e, yapın. Daha sonrasında diğer video yayında olacak.